Yayınıma hoş geldiniz. Kademeli emeklilikte aşamalı çıkacak diyoruz. Tabii ki herkes heyecanla diyor ki bu iş nasıl olacak değerli izleyenlerim. E Y T'de işlemler nasıl gerçekleştiyse kademeli de ondan on kat daha kolay olacak. E Y T hem sayısal ve maliyet açısından hem de bu işe tabii ki ilk deneyim açısından çözüm anlamında büyük bir zorluk oluşturmuştu. Özellikle muhalefetin tahterevalli tahtası gibi kullandığı bu sistemi hükümetin tabii ki burada emekçilerle yaptığı kontak ve iletişimle zamanla bu konum çözüme bağlandı. Tabii ki etkiye tepki meselesi. Bir seçim başladı ve seçimin arefesinde bu konu ne yaptı? Büyük bir e, destek sağladı hükümete. Yani burada şekillendirici bir etki oldu. Kademeli emeklilik de burada hem maliyet açısından çok daha avantajlı hem de çözülebilir. Bir taraftan da çözülmesi gereken konuların çözülmesinden çekinilmeyeceğini E Y T konusunda anladığımız için kademeli emeklilikle ilgili hükümetin içerisinde yoğun bir destek durumu da bulunduğu için aşamalı bir şekilde bin dokuz yüz doksan dokuz Eylül ve Aralık arası iki bin yılı tamamı, iki bin bir yılı ve ortasına kadar olan bölümde ilk aşamada çok sayıda kademeli emeklinin edileceği yönündeki durum artık netleşiyor. Bu konu bir seçim öncesi dense de daha önce de tabii ki bu durumla ilgili formül sahaya yatırılarak borçlanma imkanlarıyla hazineye güçlü bir para girdisini de sağlaması olası. Bunun için söylüyorum. Yani kaybedeni olmayan bir tabii ki plan ve formül ve çalışma olacak. Bir nevi doğum borçlanması yapanlar, prim borçlanması yapanlar gibi bir kısım imkanlar verildiğinde hazineye girecek olan yüz elli yüz yetmiş bin gibi rakamlar burada çok sayıda kişinin faydalanacağı bu borçlanmayla birlikte yüklü bir miktarda nakit ve likiditenin tabii ki hazineye girmesi sağlanacak. Burada dedim ya, kademeli emeklilik aslında piyasada bir hareketliliğe ve daha da tabii ki bu konuda yoğun bir tabii ki üretim tüketim döngüsüne katkı sağlayacak. Kademeli emeklilikle birlikte on beş gün yirmi günle emekli olmayı kaçırıp emekli olması on dört on beş yıl uzayanlara da daha erkenden öncelikli bir emekli imkanı, emeklilik e, imkanı sağlamış olduğundan büyük bir avantaj oluşturacak. Kademeli emekliliğe inananları ve bu konuda bu ışığa koşuyoruz ve çözüme yaklaşıyoruz. Büyük ses getirdik ve getiriyoruz. Desteğe davet ediyoruz. Burada yapıcı bir dille ve hükümetin bu konuyu çözeceğine inanan herkesi buraya davet ediyorum. Yoğun bir şekilde kamuoyu oluşturduğumuzda kısa zamanda ülkenin ana maddelerinden, yani çözüm ve ana maddelerinden bazı programların, yani açık oturumların hepsinin gündem maddeleri olmaya devam edeceğiz. Kademeli emeklilik isteyenleri yayınlarıma davet ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Beni izlemeye, evet beni takip etmeye, kanalıma abone olmaya devam. Görüşmek üzere.